sabah gelecek kardan aydınlık Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında Cümle şehitine gelecek karda aydınlık cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek karda aydınlık gökten yağmur yağmur yağacak renkler daha hoş kokacak otlar çiçekler gökten yağmur yağmur renkler Daha hoş kokacak otlar, çiçekler Ardından bitmeyen mutlu gerçekler Bir sabah gelecek kardan aydınlık Ardından dinmeyen mutlu gerçekler Bir sabah gelecek kardan aydınlık Bir sabah